Kripto Sesli Haber'e hoş geldiniz. Yönetici ekibin ShibaSwap 2.0 üzerinde çalıştığını onayladı, yeni Certik denetimine ihtiyaç duyacak. Shiba ile ilgili haberin ayrıntılarına geçerken, haberi beğenip kanala abone olarak Shiba'nın yeni yatırımcılara ulaşmasına katkıda bulunabilirsiniz. Bir Shiba Inu topluluğu üyesi ve Shibarium yöneticisi olan Ragnar, SHIB DEX'in yükseltilmiş sürümü olan ShibaSwap 2.0'ın geliştirme süreci hakkında yeni bir güncelleme paylaşıyor. Önemli bir Shiba Inu, SHIB topluluğu üyesi ve bir Shibarium Telegram yöneticisi olan Ragnar, SHIB ekosistemi merkezi olmayan borsanın DEX yükseltilmiş sürümü olan ShibaSwap 2.0'ın geliştirilmesine ilişkin güncelleme paylaştı. Bu, Shiba Inu topluluğunun değiş tokuşun geliştirilmesine yönelik kaydedilen ilerleme ile ilgili tekrarlanan çağrılarının ardından geldi. Yakın zamanda Telegram'da yapılan bir açıklamada Ragnar, Shiba Inu geliştirme ekibinin ShibaSwap'in yeni sürümü üzerinde çalıştığını doğruladı. Ona göre ShibaSwap 2.0, kullanıma sunulmadan önce önde gelen blockchain güvenlik platformu Certik'ten yeni bir güvenlik denetimi gerektirecek. Shiba Inu topluluğu üyelerini, eleştirmenlerin ve muhaliflerin ağzını kapatmaya yardımcı olacak Certik'ten yeni bir denetim beklemeye çağırdı. ShibaSwap şu anda ShibaSwap'in yeni bir versiyonu üzerinde çalışıyor. IT, yeni bir Certik denetimine ihtiyaç duyacak. Yeni denetimi bekleyelim ve pek çok dolandırıcının ağzını kapatacağız, dedi Ragnar. ShibaSwap 2.0'dan beklenen özellikler. Bağlam açısından, ShibaSwap 2.0, Shiba Inu'nun merkezi olmayan değiş tokuşunun yükseltilmiş bir versiyonudur. Shiba Inu'nun geliştiricisi Eric May'e göre ShibaSwap'in yükseltilmiş sürümü, yeni ve geliştirilmiş tasarımların yanı sıra bir kripto portalı içerecek. Portal çizelgeler, haberler, trendler ve istatistikler için bir platform olacaktır. Kripto portalının yalnızca Shiba Inu veya tüm kripto endüstrisi ile ilgili güncellemeleri paylaşıp paylaşmayacağı belli değil. Aldatmacaya rağmen ShibaSwap 2.0 geliştirmesinin arkasındaki ekip, projenin resmi olarak ne zaman başlayacağını açıklamadı. Bu arada, ShibaSwap'in ilk sürümü hala düzgün çalışıyor ve Uniswap gibi en iyi DEX'lerde bulunabilecek bazı heyecan verici özelliklere sahip. ShibaSwap'taki tüm Shiba Inu ekosistem belirteçlerini üçüncü bir tarafın yardımına ihtiyaç duymadan takas edebilirsiniz. Ek olarak, kullanıcılar platformdaki tüm Shiba Inu ekosistem belirteçlerini stake edebilir. Shiba Inu'nun NFT'leri The Shiboshis için tahsisli, takas edilemez bir token pazarına sahiptir.
Basın zamanında ShibaSwap, 24 saatlik 1,97 milyon dolarlık işlem hacmiyle 55. En büyük merkezi olmayan borsa olarak sıralanıyor. İzlediğiniz için teşekkürler. Bir sonraki Shiba haberinde görüşmek üzere. Lütfen abone olmayı unutmayın. Sorumluluk reddi, bu videoda verilen bilgiler yatırım tavsiyesi değildir. Finansal tavsiye, ticaret tavsiyesi değildir, yalnızca bilgilendirme amaçlıdır. Video içeriğinin hiçbirini yatırım tavsiyesi olarak değerlendirmemelisiniz. Lütfen herhangi bir yatırım kararı vermeden önce mali danışmanınızdan bilgi alın.